Bir tepkimede hız sabitinin birimi litre bölü mol n eksi bir çarpı zamanın birimi yine eksi bir şeklinde ifadesiyle bulunur. Yani buradaki eksi birin anlamı bölü zamanın birimi. Buradaki n tepkime derecesini gösterir. Zaman saniye olabilir, dakika olabilir gibi gibi nokta nokta koyulmuş. Tepkime hızı mol bölü litre ve saniye olarak ifade edilen bu tepkime tek basamakta gerçekleştiğine göre hız sabitinin birimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tek basamakta gerçekleşiyorsa biz bu tepkimemizin hız bağıntısını şöyle yazabiliriz. Hız eşittir hız sabiti çarpı, evet, girenlere baktığımızda her iki maddemizde gaz. O zaman her ikisini de yazıyorum. Çünkü hız bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. Evet, maddelerimizi yazdık. Metanın başında bir var. O zaman birinci kuvvet olacak. Oksijenin başında iki var. O zaman karesi olacak. Yani ikinci kuvvet olacak. Şimdi arkadaşlar bakın şu eşitliğimizi kullanarak hız sabitin birimini bulabiliriz. Yani ne demişti? Litre bölü mol tepkime derecesi eksi bir. Peki bizim tepkime derecemiz kaç? Şuradaki sayıların toplamı iki, bir daha üç. O zaman buradan üçten bir çıkardık. N eksi bir yaptık çarpı bir bölü zamanda saniye olarak vermiş. Zamana saniye yazdık. O zaman üçten bir çıktı. iki kaldı. Litre kare, mol kare ve saniye şeklinde olur. Yani bu durumda cevap E seçeneği çıkar. Arkadaşlar bir de şöyle diyelim. Evet, buradan bulabilirsiniz. Her zaman doğrudur. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama ben bunu unuttum. Ee, şöyle yapsam olur mu hocam diyecek arkadaşlar için söylüyorum. Bakın hızın birimi verilmiş. Mol bölü litre ve saniye. Hız sabiti yazdık. Şimdi şu köşeli parantez derişim demektir. Yani derişim demek de molarite demektir. Molarite eşittir M bölü V'de. Yani N dediğimiz moldür. Birimi mol, V de hacimdir litre. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın metan için mol bölü litre dedim. Oksijen için mol bölü litre dedim. Bir de karesi vardı. Yani buradan da yapabilirsiniz. Hepsinin birimini yerine yazdınız. Şimdi şuradan bir mol, bir molü götürdü. bir litre, bir litreyi götürdü. Bakın burası mol kare ve litre kare olur. Bunları karşıya atarsanız litre kare yukarıya gider. O zaman litre kare, mol kare aşağıya gider. Bölüm olarak gider. Mol kare ve şurada saniye vardı. Evet, hız sabitinin birimini bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani cevap E seçeneğidir.
Yukarıdaki tepkime iki basamakta gerçekleşmektedir. Bu tepkimenin hızlı basamağı bu şekilde olduğuna göre tepkime hızının birimi molarite bölü saniye ise hız sabitinin birimi aşağıda verilenlerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bize eğer net tepkime ve ara basamaklardan biri verilmişse yapmamız gereken işlem şudur. Net tepkimeyi aynı yazıyoruz. iki x artı y iki z. Şimdi şu da bizim hızlı basamağımızmış. Net tepkime ve basamaklardan biri verilmişse net tepkimeyi aynı yazdınız. Verilen ara basamağı ise ters çevirip altına yazıyorsunuz. Yani bu tepkimeyi ters çevirsek iki z. E şurada tek ok var. Dalgınlığımıza gelmiş iki ok yapmışız. Neyse iki z dedik. X ve T'yi de karşıladık. X artı T dedik. Şimdi taraf tarafa toplarsak bakın iki z ürünlerde var, iki z girenlerde var. Bunlar birbirini götürüyor. Şurada bir tane x var. Şurada ise iki tane x var. O zaman bir tanesi giderse bir x fazladan kalır. X artı y tepkimeye girdi. Ve şurada da t kaldı. Bakın bu bizim yavaş basamağımız. Ya burada x ve y'nin halleri belirtilmiş. Yani x gaz, y de gaz. Şimdi arkadaşlar hız bağıntımızı yazarsak bakın hız eşittir K çarpı gazlar ve sulu çözeltiler alınıyordu. O zaman ikisi de gaz olduğu için ikisini de yazıyoruz. X çarpı Y şeklinde dedik. X'in de birinci kuvveti olacak çünkü başlarında bir var. Şimdi hız sabitinin birimini kısaca şöyle bulabiliyorduk. Litre bölü mol tepkime derecesi eksi bir çarpı bir bölü saniye. Peki burada benim tepkime derecem kaçtır onu da bulayım. Şimdi x'in üzerinde bir var, y'nin üzerinde bir var. bir artı birden iki çıktı. O zaman şurada yerine yazarsak ikiden bir çıktı bir. O zaman şöyle oldu. Son hali için söylüyorum. Litre bölü mol ve saniye oldu. Bunların birinci kuvveti kaldı. Tepkime derecesini yerine yazdığımızda. O zaman seçeneklere bakarsak aradığımız bu cevabın B seçeneğinde olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyelim. Hocam ben buradan değil de şuradan yapsam olur mu? Şimdi hızın birimi verilmiş. Molarite bölü saniye. Şimdi molarite demek mol bölü litre demektir. Hani seçeneklerde hep mol bölü litre vermiş ya. Bunu da mol bölü litre yazalım. Mol bölü litre ve saniye. Hız sabiti çarpı. Şimdi şu köşeli parantezler de molarite demektir. Yani derişim demektir. Mol bölü litre dedik. Burası da mol bölü litre, derişimin birimi bu. O zaman buradan mollerin bir tanesi ve litrelerin bir tanesi giderse şu litre karşıya yukarıya gider. Gönderdiğimizde buradan K eşittir litre. Bu mol ise aşağıya bölüm olarak gider. Ve şurada da saniye var. Buradan da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Yani cevap B seçeneğidir.
İki adımda gerçekleştiği bilinen bu tepkimenin ikinci ve hızlı adımı bilinmektedir. Buna göre tepkime ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri belirlenebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer siz bir tepkimeyi biliyorsanız ve bu tepkimenin ara basamaklarından birini de biliyorsanız bilinmeyen basamağı bulabilirsiniz. Mesela bir önceki sorumuzda ikinci soruda buna benzer bir soru kalıbıyla başlamıştı. Yani bu tarz sorularda ne yapıyorsunuz? Net tepkimeyi aynı yazıyorsunuz. Verilen ara basamağı ters çevirip altına yazıyorsunuz ve taraf tarafa topladığınızda verilmeyen basamağı buluyorsunuz. Mesela burada ikinci ve hızlı adımı biliyormuşuz. Bu şekilde işlem yaparsak birinci ve yavaş olan adımı bulabiliriz. O zaman birinci olan ve yavaş olan adımı bulabilirsek tepkimenin hız bağıntısını yazabiliriz. Tepkimenin hız bağıntısını yazabiliyorsak maddelerin üstündeki sayılardan tepkimenin derecesini bulabiliriz. Yine tepkimemizin hem birinci basamağını hem de ikinci basamağını biliyorsak bu tepkimede ara ürün ve katalizör varsa bunları da bulabiliriz. Çünkü ara ürün nedir? Önce oluşup sonra harcanan maddedir. Katalizör ise önce tepkimeye girip tepkimenin sonunda değişmeden çıkan maddelere katalizör diyoruz. Yani basamakları bildiğimiz takdirde bunları da bulabiliriz. O zaman bu durumda cevap A seçeneği, yani hepsidir. Yukarıda mekanizması verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. A seçeneğinde tepkimenin hızını birinci adım belirler denilmiş. Arkadaşlar mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısını yavaş adım belirliyordu. O zaman birinci adımımız yavaş olduğu için bu ifademiz doğrudur. B seçeneğinde hız bağıntısı bu şekildedir denilmiş. Hız bağıntısını yavaş adıma göre yazıyorduk. O zaman diyelim ki hız eşittir hız sabiti çarpı, evet iki maddemiz de gaz. İkisini de yazıyoruz. Çünkü gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. Ve ikisinin de başında bir olduğu için birinci kuvveti şeklinde olacak. O zaman B seçeneğimiz de doğru çıktı. C seçeneğine baktığımızda tepkime derecesi ikidir denilmiş. Arkadaşlar hız bağıntısını yazdığımızda maddelerin üstündeki sayıların toplamı burada bir var, burada bir var. O zaman bir artı birden iki yapar.
O zaman C seçeneğimiz de doğrudur. D seçeneğine baktığımızda verilen bu madde katalizördür denilmiş. Arkadaşlar katalizör neydi? Bir tepkimede önce girip sonra tepkimeden değişmeden çıkan maddeye katalizör diyorduk. Şimdi bu maddemize baktığımızda bakın bu maddemiz önce oluşmuş. Yani mesela taraf tarafa toplarken bakın önce oluşmuş sonra harcanmış. O zaman bu maddemiz katalizör müdür? Hayır. Bir tepkimede önce oluşup sonra harcanan maddelere ne diyorduk? Ara ürün diyorduk. O zaman burası yanlıştır. E seçeneğinde ileri aktifleşme enerjisi en büyük olan adım birinci adımdır denilmiş. Doğrudur çünkü hangi adımın aktifleşme enerjisi büyükse o adım yavaş adımdır. Çünkü aktifleşme enerjisi büyüdükçe tepkime hızı azalır. Yani mesela şöyle diyeyim. Şu kadar bir aktifleşme enerjiniz var. Şura, burayı mı aşmak daha kolaydır? Yoksa şöyle şu bir aktifleşme enerjisi, enerjisi var. Burayı mı daha kolay aşarsınız? Tabii ki şuradaki tepe daha küçük olduğu için karşıya daha rahat geçeriz. Aktifleşme enerjisi büyüdükçe tepkimenin hızı azalır. Yani E seçeneğimiz doğrudur. Bu durumda cevap D seçeneğidir. Yukarıda sabit sıcaklıkta gerçekleşen bir tepkimenin basamakları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. A seçeneğinde net tepkime bu şekildedir denilmiş. Şimdi net tepkimeyi bulabilmek için bu tepkimelerimizi taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar. Tabi toplamadan önce şöyle yapıyoruz. Bakın mesela şurada bu maddeden bir tane ürünlerde var, bir tane girenlerde var. Bunlar birbirini götürdü. Baş, başka baktığımızda bakın şurada N iki H beş, N iki H beş bunlar da birbirini götürdü. Bakın şurada hidroksit var. Burada da hidroksit var. Bunlar da birbirini götürdü. Geriye kalanlara baktığımızda herhangi birini götürecek bir madde göremiyorum. O zaman burada bir, bir daha iki tane N H üç var. Şurada bir tane hipoklorit dediğimiz O C L iyonumuz var. Şurada N iki H dört var. Şurada bir tane klor var. Şurada bir tane de su var. O zaman A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda tepkimenin hız bağıntısı bu şekildedir denilmiş. Arkadaşlar mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılır. Burada yavaş olan adımımız ikinci adım olduğu için ikinci adımın girenler kısmına bakıyoruz. Bakın burada N H iki C L'den bir tane var. O zaman bu tepkimenin hız bağıntısı şöyle olması lazım. Hız eşittir hız sabiti çarpı N H iki C L Çarpı bir tane de amonyağımız var. İkisinin de birinci kuvveti olacak çünkü başlarında bir var. Ama biz buraya baktığımızda bu madde, yani buradaki hız bağıntısı bizim hız bağıntımızla aynı değil. O zaman burası yanlış. Yani ne yapmışlar B seçeneğinde? Net tepkimeye göre yazmışlar. Mekanizmalı tepkimelerde olmaz. Net tepkimeye göre yazmıyorduk. C seçeneğine baktığımızda bu üç madde ara üründür denilmiş. Ara ürün nedir? Bir tepkimede önce oluşup sonra harcanan maddelere ara ürün diyoruz. Bakın N H iki C L önce oluşmuş, sonra harcanmış. Hidroksit önce oluşmuş, şurada üçüncü adımda harcanmış. N iki H beş önce oluşmuş, sonra harcanmış. O zaman bu üç maddemiz de ara üründür. Doğrudur. Tepkimede katalizör yoktur denilmiş. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü bu tepkimede önce tepkimeye girip sonra tepkimeden değişmeden çıkan madde var mıdır? Yoktur. Mesela şöyle diyeyim. Birinci basamakta tepkimeye girseydi ya da ikinci basamakta tepkimeye girseydi ve üçüncü basamakta değişmeden çıksaydı. Bakın önce tepkimeye girip sonra tepkimeden çıksaydı bu maddeye katalizör derdik. Yine bu maddemizde hani böyle önce tepkimeye girip sonra da e, ha, oluştuğu için e, birbirini götürecektir. Yani net tepkimede katalizörde yer almayacaktır. Ama burada böyle bir madde söz konusu değil. Hız sabitinin birimi bu şekildedir denmiş. Hız sabitinin birimini kısaca şöyle bulabiliyorduk. Litre bölü mol tepkime derecesi eksi bir çarpı bir bölü saniye. Şimdi tepkime derecemiz bir, bir daha iki. Bu maddelerin üstündeki sayılar bize tepkime derecesini veriyordu. O zaman iki. ikiden bir çıktı bir. O zaman burası bir oldu. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Litrenin birinci kuvveti bölü molün birinci kuvveti. Şuradaki saniyeyi de getirdik. Yanına yazdık. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Burada yanlış olan B seçeneğidir arkadaşlar. Kimyasal bir tepkimenin sadece yavaş adımı ve maddelerin fiziksel halleri bilinmektedir. Buna göre tepkimeye ait yukarıda verilenlerden hangileri bulunabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde hız bağıntısı denilmiş. Hız bağıntısını bulabiliriz arkadaşlar. Çünkü hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılıyor ve yavaş adımdaki maddelerin fiziksel hallerini biliyormuşuz. Bu da önemli çünkü hız bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. O zaman hız bağıntısını yazabiliyoruz. Hız bağıntısını yazabiliyorsak tepkime derecesini de biliriz. Çünkü hız bağıntısında maddelerin üstündeki sayıların toplamı tepkime derecesini verir.
Üçüncü ifadede tepkime entalpisi denilmiş. Bunu bilemeyiz. Çünkü tepkime entalpisi için şunu söyleyebiliriz. Bakın delta H eşittir ürünlerin oluşum entalpisi eksi girenlerin oluşum entalpisi diyorduk. Ya da delta H eşittir ileri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisi diyorduk. Yani bu tepkimede ürünlerin ya da girenlerin oluşum entalpilerini bilmiyoruz. İleri aktivasyon enerjisini ya da geri aktivasyon enerjisini bilmiyoruz. Yani o zaman burada entalpi ile ilgili elimizde yeterli veri yok. Bu durumda cevap bir ve iki. Yani D seçeneğidir. Verilen bu tepkime iki adımda gerçekleşmektedir. Bu tepkimenin hızlı adımı bu şekildedir. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bakın bir tepkimenin net, yani tepkimenin net tepkimesi ve ara basamaklardan biri verilmişse yapmanız gereken işlem şudur. Net tepkimeyi aynı şekilde yazıyorsunuz. X artı üç Y tepkimeye girip T'yi oluşturuyor. Verilen ara basamağı ise ters çevirip altına yazıyorsunuz. T, Z artı Y olur. Ve taraf tarafa topluyorsunuz. Şimdi taraf tarafa topladığınızda bakın şöyle söyleyebiliriz. T'ler birbirini götürdü. Şurada bir Y var. Girenlerde üç Y var. Bir tanesini götürsek iki Y kalır. Başka ne kaldı? Bir tane X kaldı. Ürünlerde ise Z kaldı. Peki biz hız bağıntımızı neye göre yazıyorduk mekanizmalı tepkimelerde? Yavaş adıma göre yazıyorduk. Şu an yavaş adımı bulduk. Ve maddelerin hepsi suda, yani sulu çözelti. Onu da belirtelim. O zaman hız bağıntımız eşittir hız sabiti çarpı suda deme nedenimizi de tekrar hatırlatalım. Hız bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. O zaman X ve Y suda olduğuna göre yazıyorum. X'in derişiminin başında bir olduğu için birinci kuvveti, Y'nin derişiminin başında iki olduğu için karesi olacak. O zaman seçeneklere bakarsak doğru cevabımız C seçeneğidir. Gaz fazında ve tek basamakta gerçekleşen bir tepkimenin derecesi üçtür. Tepkimenin hız birimi mol bölü litre saniye olduğuna göre hız sabitinin birimi nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bakın hız sabitinin birimini kısaca şöyle bulabiliyorduk. Litre bölü mol Tepkime derecesi eksi bir çarpı bir bölü saniye. Şimdi tepkime derecemiz kaçmış? üçmüş. O zaman yerine yazdım üç. üçten bir çıktı iki. O zaman şurası iki olduğuna göre litrenin karesi bölü molün karesi ve saniye gelecek. Şurası bir bölü saniye olduğu için. Yani cevabı bulduk. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu formülü hatırlamazsanız şimdi hız bağıntısını nasıl yazıyorduk? Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimi. Şimdi burada tepkime derecesi üçtür dediğine göre şuradaki sayımız üç olacak. Şimdi hızın birimi verilmiş. Bakın hız mol bölü litre ve saniye. K'nın birimini bilmiyoruz, onu arıyoruz. Bakın şu köşeli parantez nedir? Derişim. Derişimin birimi nedir? Önce formülünü yazalım. Molarite eşittir M bölü V. Yukarıdaki mol sayısıdır ve birimi moldür. Buradaki hacimdir ve birimi litredir. O zaman şöyle yazarsam mol bölü litrenin üçüncü kuvveti olacak. Bakın şuradan bir tane molü götürsek, bir tane de litreyi götürsek burada karesi kalır. Yani şöyle oldu. Şurada bir bölü saniye eşittir K çarpı molün karesi ve litrenin karesi. Evet, bu ta, şu değer karşıya ne olur? Ters çevirip gönderir. Sonuçta litre aşağıdaysa yukarıya gidecek. Mol ise aşağıya gelecek. O zaman burada işte K eşittir litrenin karesi bölü molün karesi ve saniye şeklinde çıkıyor. Böyle de çözebilirsiniz. İkisi de doğru bir çözümdür. Yukarıdaki tepkime için aynı sıcaklıktaki derişim ve hız ilişkileri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aynı sıcaklıkta X gazının derişimi yarıya indirilip Y gazının derişimi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı kaç katına çıkar diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim hız bağıntısını bulmamız lazım ki şuradaki değerleri değerlendirelim. Peki hız bağıntısını bulmak için ne yapıyorduk? Buradan iki tane deney seçiyorduk. Bu iki deneyde maddenin birini sabit tutup diğerinin değişimine bakıyorduk. Şimdi mesela birinci ve üçüncü deneyi seçsek. Burada X sabit. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. Hız dörtten on altıya dört katına çıkmış. Bakın bu madde iki katına çıkarken hızı dört kat etkiliyorsa ne olması lazım? Karesi olması lazım. ikinin karesi dört yapar. O zaman burada Y'nin derişiminin karesi olacak. Evet, burayı bulduk, karesi. İkinci ve üçüncü deneyi seçsek. Bakın burada Y sabit.
X yarıya düşmüş. sıfır ikiden sıfır bire. Hız da yarıya düşmüş. Aynı oranda etkilemiş. Aynı oranda etkiliyorsa birinci kuvvetidir. O zaman burası da bir oldu. Yani benim hız bağıntım şöyle oldu. Hız eşittir K çarpı X'in birinci kuvveti Y'nin karesi. Şimdi soru metni, metninde ne diyordu? X gazının derişimini yarıya indiriyoruz. O zaman buraya bir bölü iki yazdık. Y gazının derişimini de iki katına çıkarıyoruz. O zaman burası da ikinin karesi. Şu sabit, bunu yazmasanız da olur arkadaşlar. Şimdi bu durumda hız nasıl etkilenecek? Şurası ikinin karesinden dört olacak. O zaman şöyle oldu. bir bölü iki çarpı dört. Sadeleştirirsek yukarıda iki kalacağı için şunu söyleyebiliriz. Hız iki katına çıkacaktır. O zaman bu durumda cevap A seçeneği olur arkadaşlar. Yukarıdaki tepkime denklemi ve hız bağıntısı verilen tepkimelerden hangileri kesinlikle mekanizmalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci tepkimemize baktığımızda yani şöyle inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hız bağıntısıyla tepkime denklemini inceliyoruz. Bakın tepkimede iki tane x var. X'in karesi. Bir tane var, bir tane y var. Y'nin birinci kuvveti. O zaman bu tepkimem kesin tek basamaklıdır. Çünkü tepkime denklemiyle hız denklemi birbirine uyuyor. İkinci tepkimemize baktığımızda bakın X'i almış ama Y'yi almamış. Ve X'i alırken bakın benim tepkimemde X'ten bir tane var ama hız denkleminde X'in karesi denilmiş. Bakın yazdığınız hız denklemi tepkime denklemine uymuyor. Yani sonuçta X bir taneyken X'i kare şeklinde yazmış. O zaman şunu söyleme, şunu şu sonucu çıkarmamız lazım. Hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılmış ve yavaş adımda iki tane X var ki burası X kare olmuş. Demek ki burada yavaş adım var. O zaman bu kesin, tepkimem kesin mekanizmalıdır. Şimdi üçüncü tepkimeme baktığımda bakın burada X var. X'i almış, sayısı tutuyor. X'in üçüncü kuvveti. Ama Y'yi hız bağıntısına yazmamış. Şimdi burada iki durum söz konusudur. Bu tepkime mekanizmalı da olabilir, tek adımlı da olabilir. Tek adımlı olup Y'nin yazılmama nedeni nedir? Saf katı ya da sıvı olabilir. Çünkü hız bağıntısına saf katılar ve sıvılar yazılmıyordu. Yani tek basamaklı bir tepkime olabilir. Ama çok basamaklı da olabilir ve Y gaz olur, sulu çözelti olur. Hız bağıntısında yazılmayabilir. Yavaş adımda yoksa. Yani bu tepkimin tek basamaklı mı, çok basamaklı mı olduğunu bilemem. O zaman bu durumda cevap yalnız iki ve B seçeneğidir.
Tek basamakta gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerin dereceleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tek basamakta gerçekleşiyorsa hız bağıntılarını yazarsam hız eşittir hız sabiti çarpı et. Gazlar ve sulu çözeltiler alınıyordu. O zaman birinci tepkimemizde hem A hem de B gaz olduğu için ikisini de yazacağız. A'nın derişiminin birinci kuvveti olacak çünkü başında bir var. Çarpı B'nin derişiminin karesi olacak. O zaman buradaki tepkime derecem kaç oldu? A'nın üzerinde bir var. B'nin üzerinde iki var. O zaman bir artı ikiden üç. İkinci tepkimeme baktığımda katıyı almıyorum. Suda olanları ve gaz olanları alıyorduk. O zaman hız sabiti hız eşittir hız sabiti çarpı B'nin başında iki olduğu için karesi olacak. O zaman burada sadece B var ve üzerinde iki var. Tepkime derecem iki. Üçüncü tepkimeme baktığımda burada sıvı var. Saf sıvıları da almıyorum. Suda olanları alıyorum. Hız eşittir hız sabiti çarpı A'nın başında bir olduğu için birinci kuvveti olacak. Peki buradaki tepkime derecem kaç olur? A'nın üzerinde bir olduğuna göre tepkime derecem de bir. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? bir büyüktür ikiden, o da üç büyüktür üçten. bir büyük, iki büyük, üç ilişkisi çıktı. Yani cevap C seçeneği oldu arkadaşlar.